Arkadaşlar selamlar. Bir önceki dersimizde doğrusal çoğaltmaya bakmıştık. Bu dersimizde ise dairesel çoğaltma komutunu inceleyelim. Her zaman olduğu gibi parça sekmeme geldim. Buradan düzlemlerden herhangi birine bir çizim açıyorum. Buraya bir adet içi boş bir boru çizeceğim. Şöyle rastgele çaplarda iki adet daire çizdim ve bunları katılayacağım. Şöyle 500 mm bir uzunluk verdim. Ve bu borumun üzerinde dişler olduğunu varsayalım. Geliyorum, çizim açtım yüzeyime. Geldim dikdörtgene. Buradan şöyle bir adet diş oluşturdum rastgele. Gelin buna bir de pah verelim. İkişer milimetrelik pahlarımı da oluşturdum. Daha sonrasında unsurlar ekstrüzyon ile katı oluşturma diyerek tersi yönde yüzeye kadar seçtim ve borumun alt yüzeyini seçtim buradan. Onayladım. Evet. Şimdi ben borumun dairesel yüzeyi boyunca buradaki dişlerden çoğaltma yapmak istiyorum. Bunları tek tek çizmeyeceğiz. SolidWorks'te bulunan dairesel çoğaltma komutu ile bu unsurları borumuzun yüzeyi boyunca çoğaltma işlemi yapabiliyoruz. Şimdi gelip komutumu aktif ettim. Bu arada doğrusal çoğaltma ile birebir aynıdır arkadaşlar. Doğrusal çoğaltma X, Y ve Z eksenlerinde doğrusal bir çoğaltma yaparken dairesel çoğaltmada dairesel formlarda çoğaltma işlemini gerçekleştiriyor. Yön 1 olarak gelip katımın üzerinden dairesel bir kenarı seçtim. Yani burada belirtmek istediğim şey, seçmiş olduğum kenar boyunca çoğaltma işlemi yapacağız. Şimdi bu yön 1'in altında örnek aralık ve eşit aralık olmak üzere iki adet seçenek var. İlk olarak örnek aralığı seçelim. Sonrasında şuralara şimdi geçiyorum. Yön 2, yön 1 aynı şekilde doğrusal çoğaltmayla aynı. Unsurlar ve yüzler, gövdeler, referans geometrileri aynı şekilde. Bunları tekrar değinmeyeceğim. Benim dişim bir unsur olduğu için geliyorum unsur sekmeme. Buradan dişimin herhangi bir yüzeyini seçiyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi ön izlemede bana gösterdi. Şimdi burada ben 15 derece aralık olmasını istemiyorum. 5 derece aralıklarla çoğaltma yapmak istiyorum. Ve bakalım. 5 derece olunca iç içe giriyor. Şunu 6, 7, 7 derece iyidir. 7 derece aralıklarla çoğaltma yapıyor. 27 değil de ben bunu 40 olarak istiyorum. Şimdi benim dairem boyunca 40 adet aralarında 7'şer derece boşluk olacak şekilde bir çoğaltma işlemi gerçekleştirdi. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Tek tek biz bunları çizmeye kalksak muhtemelen saatlerimizi falan alabilir. Tekrar geliyorum, düzenleyeceğim unsurumu. Şimdi eşit aralık dediğimiz şey ise eşit aralıklarla, yani şöyle diyelim 360 derece boyunca bana 30 adet diş oluştur. Yani burada yapmış olduğumuz işlem 360 derece boyunca algılayacak ve 30 adet olacak.
Aradaki 360 bölü 30 diyerek de aradaki diş mesafesini açısal olarak öğrenebiliyoruz. 360 değil de ben 140 derece boyunca çoğaltma yapmak istiyorum. Ve 30 adet seçersem görmüş olduğunuz gibi iç içe giriyor. Biraz azaltalım sayımızı, 20 diyelim. 140 derece boyunca 20 adet diş çoğaltması istiyorum dedim ve onayladım. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, bir önceki videoda bahsetmiş olduğum üzere doğrusal ve dairesel çoğaltma 3 boyutta çok önemli, oldukça zaman kısaltan komutlardan biridir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.